Selam, ben Zafer Akçay. Öncelikle Antalya'da Burak'ın motoruna konuk oluyoruz. Trafikte aralardan işte kimileri geçilir, kimileri geçilmez derken kavşağa giriyor ve olay yaşanıyor. Döneceğiz tabii ki başa ama vahim bir olay. Bu e, kırmızı ışık katilleri başlığını hak ediyor. Nedenini hemen size göstereyim burada. Bakın Burak burada haklıdır haksızdır, onu tartışmıyorum. Sarı yanıyor. Burak devam ediyor ve yeşil yanıyor. Daha kavşağa girmemiş durumda çünkü. Kavşağa girdikten sonra kesinlikle kırmızıda geçen araba gelip Burak'a çarpıyor ve onun yaralanmasına sebep oluyor. Allah'tan çok e, ağır bir yaralanma değil bu. Oysa ki e, Burak bunu hak etmiyor. Araba kırmızıda dursa hiçbir şey olmayacak. Bakın bütün arabalar duruyor. Burada Burak belki biraz daha fazla giyinebilirdi. Üzerinde korumalı mont var Allah'tan. İşte eldiven, meldiven, ayakkabı bir şey daha olsa belki daha hafif atlatabilirdi. Burak'ın belki de tek suçu bu. Ona da eğer suç denebilirse. Kırmızı ışık serisine ne yazık ki devam edeceğim. Evet, ikinci olay için Ankara'dayız. Bu kez Uğur'un motorundayız. Uğur son derece temkinli bir sürücü arkadaşımız. Çok rahat ilerliyor. Sağında solunda güvenlik balonları bırakıyor. İleriye bakıyor, doğru tahminleri yapmaya çalışıyor. İlerlerken bir şey oluyor. Kırmızı ışık yanıyor. Duracak. Yanından hızla geçen iki araba. İnanılır gibi değil. Yani baştan bakalım. Bakın çok kontrollü. Belki de bu kontrolü sayesinde ikinci gelen araba vurmaktan son anda kurtarıyor. Çünkü yapabilir. Çok yakın geçiyor ve çok hızlı geliyor. Bakın burada sarı yanıyor. Sarı ışık. Yani artık kırmızıya dönmek üzere. Burada ne yapıyoruz? Kaç metre yer var? Ne yapıyoruz? Yani gazdan ayağımızı çekiyoruz, yavaşlıyoruz. Bakın kırmızı yandı. Ne yapmamız gerekiyor? Durmamız gerekiyor. Yani biz kırmızıda durmamız gerektiğini bilmiyor muyuz da böyle bir hareket yapıyoruz? Orada soldaki araba biraz sağa gelse arkadan gelen araba bunun üstüne mi çıkacak? Bu mudur yani yaşadığımız kazaların sebepleri? Biri kırmızıda durmak istemediği için mi yaşıyoruz biz bunları? Bunu mu hak ediyoruz biz? Allah'tan bakın sağa bakıyor, duruyor, sola bakıyor, aynalarda gözü. Sağa bakıyor tekrar, e sağa yanaşmak için sağ. Yani burada görmese belki de vahim bir sonuç olacak. Hiç hak etmiyor bunu. Üçüncü olay, bu kez yirmi bir yıl yaşadığım İzmir'deyiz. Üçkuyular e, burası. Tarık kullanıyor motoru. Tam önünden geçen yolda Çeşme otobanı. Yani İzmir'i Çeşme'ye bağlayan otobanın başlangıcı burası Üçkuyular. Herkes bilir, İzmirli olanlar bilir daha doğrusu. Kırmızı ışığı bekliyor bir sürü motor. Sarı yanıyor, yeşil yanıyor. İnanılmaz süratle gelen bir araç otobana doğru kendini atıyor.
Yani bir daha bakalım haklıya haksıza burada. Eğer haklı arıyorsak, ki benim için hiç önemli değil, sarı yanıyor. Bütün çocuklar, dört motor falan var, hazırlanıyorlar geçmek üzere. Ve tam burada onlar da hareket ettiği anda yeşil yanıyor zaten. Kavşağa girme hakkı onların. Ama ya bu araba onlara çarpsaydı, dördüne, üçüne. Yani biz burada haklı haksız yine aramıyoruz. Kavşağa girerken de yeşil yansa bile çok kontrol olmamız lazım. Çok. Ambulans gelir, polis gelir, itfaiye gelir. Böyle dörtleri yakmış, hasta yetiştirmeye çalışan, soylu bir sebeple risk alan bazı sürücüler gelir. Yoksa yeşil yandı diye tüm haklar bizim değil. Hak olsa bile haklı olmak hiçbir şey değil. Bütün videolarda bunu söylüyorum. Olaylar bitmiyor ki. Alın size bir tane daha. Motor üstünde kanalından aldım bunu. Burası da Pamucak Kavşağı. Bakın şimdi Pamucak Kavşağı kalkıyor arkadaşımız. Gidiyor. Hak onun. Yeşil yanıyor. Buyurun. Kırmızıda geçen bir araba daha. Çarpsa bu çocuklara ne olacak? Bir daha seyredelim. Bakın yavaş çekimde o arabanın orada durduğu gözüküyor. Yani sağda şu anda duruyor. Işığı geçmiş. O yüzden görmüyor. E zaten motorcuları görmüyor. Çıkıyor yola. Hiç umrunda değil. Korna morna derken fren yapmayı akıl ediyor. Son anda görüyor. Basıyor frene ve bu çocuklara çarpmaktan kurtuluyor. Bu kadar ucuz mu hayatımız? Bu kadar ucuz değil. O yüzden bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Mesela giyinmemiz lazım. Böyle cıbıl cıbıl motora binmememiz lazım. Tek kızdığım nokta o burada çocuklara tabii. Giyinin lütfen, giyinin. Böyle olmaz. Beşinci olay tümüyle alkışlanacak bir şey ama bakın önce bir taksi sağda Toma duruyor. Taksi onun yanında yolun ortasında yolcu alıyor. <laughs> İnanılır bir şey değil. Burada bir karmaşa var. Çok kalabalık, herhalde Fenerbahçe'nin maçı var. İstanbul Fenerbahçe. Gürkan da ilerlemeye çalışıyor. Kırmızı ışık duruyor. Yayalar geçiyor. Gürkan duruyor tabii. Ama yanındaki motorcu durmuyor. Kimse o artık. Bu kalabalığın, bu kadar yayanın içine atıyor kendini. Ve bunda bir beis de görmüyor. Yani herhalde hakkı olduğunu düşünüyor. O sırada ama bakın direğin dibinde trafik polisi var. Polis arkadaşımız bakıyor, plakasını alıp ceza gönderecek belki, plaka da yok. Hiç istifini bozmuyor, hiç panik yaratmıyor, kendisi de panik olmuyor ve atlıyor motoruna sakince, sakin ama hızlı bir şekilde ilerliyor. Keşke burada kaskını da taksaydı ama belki vakitini bulamadı, bilemiyorum. İleride o motosikletin peşine düşüyor. Gürkan da onun peşine düşüyor. Zaten Gürkan'ın yolu burası. Belki de yoluna gidiyor, tam bilmiyorum. Biraz ileride e, trafik polisi arkadaşımız o kaçakları durduruyor. Kaçak adı üstünde. Gerçekten kaçak. Ve onları sağa çekmelerini emrediyor. Cezai işleme başlıyor. Bravo.